Evet sayın izleyenler, şu an Esenler Dörtyol Meydanı'ndayız. Burada aşure, kitap ve lokma dağıtımı yapılıyor. Aşure gününe özel. Sırasıyla hayırseverleri zikretmek istiyorum. Adem Şen, Karakaş ve Özkaş aileleri, Tüysüz ailesi ve Seyit İbrahim ailesi, Zehra Özer, İbrahim Özer, Mürüvvet Alya, Mustafa Sezikli, Oktay Saltıkalp, İsmet Kurtuluş, Ömer Akan, Gökhan Esenyel, İlyas Mirsal, Ruslan Muhammed, Savaş İslamoğlu, Fatih Şen, Yılmaz Yavuz, Hüseyin Remziye Tunç, Yeliz Tunç, Bülent Tunç, Filiz Doyduk, Yeter Doğan Alp, Hülya Akar Yıldız, Hıdır Yeşilyurt, Ceyda Nazlı, Hasan Ulaş, Beritan, Bahar Aslan ve Şaban Soylu. Hepsinden Allah razı olsun. Abi bugün bu gece aşure gecesinde burada hayırseverler işte lokma dağıtıyor, kitap dağıtıyor, aşure dağıtıyor. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Fatih Sultan Mehmet Vakfı'na çok teşekkür ederiz. Bu konularda öncülük yapıyor. Allah hayırlarını kabul etsin inşallah. Hem yapana hem de destek verene hem bunda öncülük yapana bu mübarek gecede Allah hayırlarını kabul etsin inşallah.
Allah kabul etsin inşallah, onların hayrını daim etsin. Bunu istiyoruz. Yani tabii ki memnunuz. Şu tatlıyı yesem de bir gram artmayacağım, eksilmeyeceğim. Ama bir kardeşim yerse belki o abisine özenir, ileride bir hayır yapar, hasenet yapar.
Öncelikle Aşure günümüzün bütün İslam alemine hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ederim. Bu günün vesilesiyle, bu günün bereketiyle Rabbim bizleri bağışlasın, affeylesin. Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfı olarak Allah'a hamdolsun yine böyle önemli gün ve gecelerde, meydanlarda, camilerin önlerinde, önemli merkezlerde hayırseverlerin de vesilesiyle aşure, lokma tatlısı, su, kitap gibi hediyeler, ikramlar dağıtıyoruz. Bu hayırları yapan, bu hayırlara vesile olan bütün hayırseverlere çok teşekkür ediyorum. Artık alışkanlık haline de geldi. Bizler vakıf olarak gönüllü kardeşlerimizle birlikte İstanbul'un çeşitli bölgelerinde, çeşitli merkezlerinde bu faaliyeti ifa etmekteyiz. Ve falul hayra leallekum tuflihun ayetinin de bildirdiği gibi, yani hayırlı ameller yapınız ki kurtuluşa, felaha ulaşasınız. Bizler de vesile olmaya gayret ediyoruz. Tekrar hayırseverlere ben çok teşekkür ediyorum. Rabbim kendilerinden razı olsun, hayırlarını artırsın. Hayırların vesilesiyle Rabbim Müslümanları cem eylesin, Müslümanları birlik, beraberlik, kardeşlik şuuru içerisinde yaşamalarını nasip eylesin.